Hepinize merhaba, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bayağı uzun süredir video gelmiyordu ama sebebi şu, özel hayatımdaki şu 6-7 aylık dönemde acayip derecede yoğundum. Yani zor nefes alıyordum o kadar yoğun olduğum bir dönemde ama şu an daha iyiyim, daha rahat olduğum bir dönem. O yüzden tekrardan video çekmek istedim. Aklımda güzel bir konsept var. O zaman videoya geçelim. Bu arada FC26 çıktı. Yani ben de onun için videosunu çekiyorum. FC25'i kaldırdık rafa. O zaman dediğim gibi videoya geçelim. Size içeriği anlatayım. Sonra görün videonun devamında neler olacağını. Evet, açtım Excel tablomu. Hemen sistemi anlatıyorum size. Burada gördüğünüz gibi hocalar ve takımlar yer alıyor. Tedesco, Okan Buruk, Sergen Yalçın, Fatih Tekke, Emre Belözoğlu. Karşılarında ise mevkiler ve oyuncular var. Atıyorum Forvet'te FC26'daki en iyi 18 futbolcu. İşte Mbappe'den Lookman'a kadar. Ayrıca işte diğer mevkilerde tabii iki tane sol sağ kanatlarda şöyle gördüğünüz gibi ikişer, yani 36 tane var toplam. Sol sağ kanat olmak üzere. Hatta şöyle şu sağ altta da yine aynı şekilde stoperlerinki var. Stoperlerde iki tane olduğu için yine 36 tane var. Bekler de aynı. Şöyle atıyorum İlhan Palut Çaykur Rizespor'a gidip iki tane hatta 3 tane forvet alabilir. Ama bir mevkiyi seçmez. Yani öyle bir şey yapabilir. Ben bu isimleri ChatGPT'ye atacağım ve şöyle diyeceğim. Tek tek yazacağım isimleri, sence hangi hoca hangi 11 oyuncuyu seçer ve buna göre takım kurar? Bu sonuçta da 2 sezon simüle edeceğiz ve bakalım FC26'ya göre hangi hocalar kimleri seçecek ve nerede bitirecekler, Avrupa'da ne yapacaklar, hepsine tek tek bakacağız. O zaman bir ChatGPT'ye geçelim, oradan da oyuna geçeriz direkt. Evet, şimdi gördüğünüz üzere ChatGPT'yi açtım ve ChatGPT'de tekrar size gösterdiğim listedeki gibi Tedesco, Okan Buruk, Hüseyin Eroğlu gibi isimleri yazdım ve dedim ki şimdi sana yukarıda verdiğim tek direktörlere göre aşağıda verdiğim oyunculardan 11 tane seçmeni istiyorum. Seçimini hocaların taktik anlayışına göre yap. Fakat unutma, her tek direktör sadece 11 tane oyuncu seçebilir. Buna göre dağıt dedim. İşte mevkisi ve oyuncularını yazdım. Mevki ve oyuncular en sona kadar. Aratalım bakalım kimle kime eşleştirecek. Evet. O zaman ilk seçimlerine bakalım. Fenerbahçe'ye Maignan almış. Saliba, Ruben Dias, Bastoni, Hakimi, Davies, De Bruyne, Barella, Bellingham, Musiala ve Haaland. İleri yani kanat. Şurada bak ilginç bir şey yapmış. Barella ve Kevin De Bruyne alıp Musiala ve Bellingham demiş. Yani kanat bilmiyorum bakalım ne yapmış. Göreceğiz. Kanat bek olarak Hakimi ile Alphonso Davies çekmiş. Mantıklı olabilir. Okan Buruk için Thibaut Courtois, Van Dijk, Rüdiger, Cancelo, Hernandez o bayağı iyi almış. 10 numara Salah ve Vinicius'a kanat yapıp Mbappe'yi forvete çekmiş. Sergen Yalçın, Ter Stegen, Marquinhos, Rodrigo Paul, Bernardo Silva, Luka Modric, Messi'yi almış. Sergen Hocam bir yıldız almış takıma.
Trabzonspor'da Fatih Tekke, Osimhen <laughs> almış. Jonathan Tah, Oblak. Yani güzel seçimler olmuş. O zaman ben bütün seçimleri sıralıyorum ve takımlara ekleyip size tek tek göstereceğim. O zaman oyuna geçelim. Direkt simülasyonu da orada yaparız. Evet, şimdi takımların hepsine oyuncuları yerleştirdim. Şöyle size sırayla bakalım. Ondan sonra takımları simüle ederiz hep birlikte. Şöyle Alanya'dan başlayalım. Bu arada bazen karışıklıklar oldu. Yani aynı oyuncuyu defalarca yazdı. Tekrar düzelttim, ettim. Ama en sona doğal olanı bırakmaya karar verdim. Yani oyuncu seçmeyen, aynı seçen ya da öyle durum yaşayanlarda direkt hiç oyuncu almamış gibi eksik. Bazıları eksik de seçti zaten. Öyle bir durum da oldu. O yüzden şimdi şöyle kadrolara bakalım. Alanya'da bakın Desir Doué var, Patrick Schick var, Florian Wirtz, Llorente, Bruno Fernandes, Antalya'da Alvarez var, İlkay var, Saka, Foden, Lewandowski, Rodrigo, Harry Kane, Dybala, Messi, Rodri, Ronaldo, Rashford, Haaland, Bellingham, De Bruyne, Davies, Hakimi, Mbappe, Vinicius Junior, Ödegaard, Salah. Yani takımlar acayip dağıldı yani. Avrupa takımlarını bu arada bitirdik. Yani City'si, Real Madrid ortada kalmadı yani. Hepsinde Gaziantep'li oyuncular var. Gyökeres, Goretzka, Gordon yani kadrolar acayip. Thuram yine çok eşit bir şekilde dağıldı. Thuram, Gavi, Olise. Göztepe'ninkiler. Göztepe'de bir tık sıkıntı yaşadık. Göztepe'ye Mittelstadt geldi. Ibanez geldi. Daha eklemiştim. Kaleci Carnesecchi geldi. Carnesecchi geldi. Ama diğerleri hatalı oldu. Bilmiyorum. O yüzden doğalını bozmayayım. Öyle kalsın dedim. Karagümrük'te Griezmann, Benzema, Cucurella, Munoz var. Bu arada Cucurella'yı ben sol beke koymuştum ama yine kendi sol kanada almış. Kasımpaşa'da Eze var. Mahrez var. Pulisic, Wink, Hancko, Giras, Isco, Bowen, Kayserispor'da Mbeumo, Lobotka. Ya kadrolar diyorum ya, Lookman burada, Orkun Kökçü burada. Bayağı hani şey dağıldı. Dengeli bir şekilde dağıldı. Marmoush, Olmo, Diaby, Tielemans, Heung-min Son, Coman. Trabzon'da Osimhen, Lautaro, Kvaratskhelia, Rabiot, Guimarães, Tah. Yani kadrolar bayağı iyi oldu. İshak da Çaykur Rize'ye geldi. Joao Neves de burada. Yani özetle kadrolar bu şekilde. Yani ben dengeli olduğunu düşünüyorum ama Göztepe'de bir tık sıkıntı oldu. Nedense Göztepe'de bayağı liste veriyor, çıkarttı, oyuncuları attı vesaire. Bir sürü şeyle uğraştım.
O zaman geçelim artık oyuncuları, takımları daha doğrusu 2 sezon boyunca simüle edelim. Bakalım Avrupa'da ne yapmışız, ligde ne olmuş, kim daha çok gol atmış, asist yapmış, hepsini görelim. Bu arada içeriği beğendiyseniz lütfen abone olup like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Bu çok önemli. Gerçekten çok fazla bir faktör yaratıyor YouTube'da. Umarım bunu da kullanırsınız benim adıma. Şöyle bu arada gelmişken bir FC 26'nın arayüzüne de bakalım. Bu arada Göztepe'nin başına geçtim. Diğer takımlara nazaran birazcık daha kötü dağıldığı için. Şu şekilde böyle güzel yapmışlar. Bu sene FC arayüzünü Ultimate Team'de de normalde de çok beğendim. O zaman şimdi direkt olarak şeye atlayalım. Haziran ayına. Böyle ilk defa girdiğim için direkt tabii şey yaptı. Direkt o zaman Haziran ayına atlayalım. Sezonun sonuna bakalım neler olmuş. Evet, geldik şimdi Haziran ayının 10'una. Bakalım neler olmuş. Hemen şuradan şöyle girelim. Biz sonuncu olmuşuz tahmin ettiğimiz gibi. Zaten takımın da başındaydık. Bir de kadro diğerlerine göre çok zayıf kalmıştı. Eyüp, Samsun, Kocaeli, Konya. Puanlar burada çok yüksek. Dördüncü Beşiktaş. Üçüncü Fenerbahçe. 2 Trabzonspor. Galatasaray'da şampiyon olmuş.
Ben 7 yıldır Galatasaray şampiyonu izlemekten sıkıldım artık ya. Puan kaybediyorlar, yapı var diyor. Puan kaybediyor, yapı.
Bu istatistiklere göre. Hemen o zaman şöyle diğerlerine birlikte bakalım. Türkiye Kupası'nı Fenerbahçe almış. Yarı finalde Trabzon'u yenerek yarı finale kadar Eyüp gelmiş. Galatasaray'ı geçmiş Trabzonspor'da. İlginç bir düzen. Yani diğer şeylere bakınca, lige bakınca Süper Kupa zaten önemli değil bu sezon. Şampiyonlar Ligi'ni Dortmund kazanmış. Galatasaray yarı finalde kaybetmiş. Hem de penaltılarda Juventus'a. Bu sezon bayağı iyi oynamış Galatasaray. Başka da zaten buraya kadar gelen var mı? Yok zaten bir Türk takımı. Şöyle bir gezelim. Durumlar ne olmuş burada? Chelsea, Paris, Liverpool. Bütün iyi oyuncularını çaldık. Liverpool, yani Real Madrid 16. olmuş. City, hepsi dökülmüş. Botoşani City'nin üstünde. Avrupa Ligi'nde şampiyon Stuttgart olmuş. Var mı? Fenerbahçe çeyrek finalde elenmiş Nottingham Forest'ta. Burada Real Betis'i geçmişler. Elenen takımımız var mı? Ona bakalım. Başka takımımız yok. Konferansa bakalım. Bunu Fiorentina almış. Yarı finalde Alanya'yı geçmişler. Alanya da yarı finale kadar gelmiş. Başka bizden var mı görebildiğim? Şöyle bakalım lige. Bu lig aşamasında birinci bitirmiş Alanya.
Samsun varmış, 24. olmuş. Alanya ligde kaçıncı olmuş ya bu kadar iyi giderken? Ligde 13. Çok ilginç. O zaman şeylere bakalım, istatistiklere bakalım hemen. Galatasaray'da Mbappe 34 maç 22 gol. Aynı istatistik yine Osimhen'de, o da birinci. Haaland 19 gol atabilmiş. Alvarez yine aynı. Thuram, Dembele, Harry Kane, Savinho, Patrick Schick düşük yapan bir oyuncu var mı acaba beklediğimiz? Varmış varmış. 10 gol atmış mesela, az. Asistlerde ne var? Ödegaard. O da yani o büyük ihtimalle bütün asistlerini Mbappe yaptı. İlginç bir şekilde Trabzon'da Zubkov ikinci olmuş. O kadar oyuncu arasından. Di Marco, Mbappe asiste de var. İlginç, bu oyunun bug'ı ya direkt. Bellingham var. Rafa Silva çıkmış oradan. Efekan Bekiroğlu. Gol yenmeyen maç bug'lı. Burada kaleciler olması lazım ama bir tane kaleci görüyoruz. Sarı kırmızı kart önemli değil. Ortalama reytingde Jota Silva yani iki maç oynamış ama 34 maçta Mbappe'nin reytingi çok çok daha yüksek. Diğer şeylere bakabiliyor muyuz? Türkiye Kupası'nda Jude Bellingham, Ödegaard burada. Direkt birincilere bakıyorum hızlı geçmek adına. Süper Kupa zaten önemli değil. Şampiyonlar Ligi'nde gol krallığında Mbappe var. Bizim takımlardan. Zaten Galatasaray vardı. Burada Galatasaray'dan biri var mı diye bakıyorum. Göremedim. Avrupa Ligi'ne bakalım. Avrupa Ligi'nde herhangi bir gol yerinde biri yok. Bu Erling Haaland asiste burada 4 asist yapmış. Başka Konferans Ligi, buna bakalım ben. Alanyaspor'da Patrick Schick 8 gol atmış. Ya şimdi daha çok istatistik yani düşününce abi öyle kadrolar kurduk ki daha iyi istatistikler, daha iyi yerler bekliyorsun. Ama işte olmuyor. Kadrolar ne olmuş yani bizim bir kadroya bakalım. O çok kötü hale gelmiş ya. Mittelstadt falan hep düşmüş. Ibanez düşmüş. Kaleci de düşmüş. Bayağı kötüye giden bir ivme var. Diğer takımlara şöyle bakalım. Herhangi bir bozulma var mı da buradan göremiyoruz galiba, evet. O zaman biz direkt şey yapalım. Şöyle Ocak ayına gidelim. Ve Ocak ayında bakalım durumlar ne olmuş. Şampiyonlar Ligi'nde onda bunda vesaire. Ocağı görelim. Ocak'taki durumlara bakalım. Böyle gidemeyeceğiz. Bu yılı bitirelim. Ondan sonra Ocağa doğru gidelim.
Evet, şimdi ocağa geldik. Hemen bir ocaktayken durumlara bakalım. Yine sonuncu sıradayız. Şaşırmadım. Samsun, Karagümrük, Gençler Birliği, Eyüp. Bakalım ilk 10 nasıl? Rize, Başakşehir, Antep, Trabzonspor bayağı 7. Galatasaray 5. Konya, Fenerbahçe 3, 2 Antalya, Beşiktaş 1. olmuş. Yani Ocak'ta Beşiktaş'ın böyle bir durumu var. Beşiktaş almış birinciliği. Buna ihtiyacımız yok. Müsabakalardan bir Türkiye Kupası'na bakalım. Türkiye Kupası'na son 16'da Fenerbahçe ile eşleşmişiz. Bunları zaten bakmayalım. Şampiyonlar Ligi'ne bir girelim bakalım. Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray grup birincisi şu an. Trabzon ikinci. Başka yok. Hemen Avrupa'ya geçelim. Avrupa Ligi'nde Fenerbahçe ikinci. Leverkusen'ın hemen ardından. Devam edelim. Başka var mı bakalım. Başka göremedim. Göremediğim olursa yorumlara yazarak belirtirseniz çok sevinirim. Konferans Ligi'nde Beşiktaş 8. sırada.
Soluk birer pembe gül kokluyorlar.
Gençler Birliği 19'da. Başka da yok. Ve baktık ya, şu takım kadroları nasıl göreceğimi bilmiyorum. Şuradan baktım. Ama buradan görünmüyor büyük ihtimalle. Kadro merkezinde de bizim bu arada aynen bizim takım oyuncuları çıkıyor. Takım yönetiminden de değil, gelişimden değil. Buradan hiç değildir. Yok, alakası bile yok. Ofisten görebilir miyiz? Yok. İstatistiklerde Gyökeres şu anlık gol krallığında birinci Marmoush'la birlikte gözüküyor. Mbappe az atmış bu sezon. O zaman göremiyorsak biz direkt yine olduğu gibi sezonun sonuna atlayalım. Haziran ayına yani. Bakalım artık bu sezonda neler olmuş, neler bitmiş. Hep birlikte görelim. Evet, tekrardan Haziran ayına gelmiş bulunmaktayız. Şimdi hemen bakalım burada neler olmuş.
Bizim sıramız değişmiyor. Samsun, Kasımpaşa, Gençler Birliği, Rize, Trabzonspor 6. bitirmiş. Yani takımının çok çok altında. 3. Galatasaray, 2. Fenerbahçe ve şampiyon 3 puan farkla iki takımı 3 puan fark atarak Beşiktaş olmuş. Hemen diğer müsabakalara bakalım. Türkiye Kupası'nı Gençler Birliği finalde Galatasaray'ı yenmiş. Fenerbahçe burada elenmiş. Beşiktaş Alanya'ya elenmiş. Süper Kupa'da Dortmund Süper Kupayı kapmış. Şampiyonlar Ligi şampiyonu Galatasaray olmuş. Frankfurt'u Şampiyonlar Ligi'nde yenmiş.
O anda 100 yaşına kadar yaşayacağımı hissettim.
Yani baksanıza Atletico Madrid 5-1 skorla geçmiş. Yani hak etmiş Galatasaray. Bakalım Trabzonspor ikinci bitirmişti. Ona da bakacağız. Başka takım yoktu burada. Trabzonspor'a bakalım hemen ne yapmış. 3-1 4 PSV'yi geçmiş. Tottenham'a çeyrek finalde kaybetmiş ama Galatasaray kapmış Şampiyonlar Ligi'ni. Avrupa Ligi şampiyonu da Fenerbahçe'de Avrupa Ligi'ni kapmış. Leverkusen'e karşı. Hemen bakalım başka takımımız var mıydı? Burada başka takım yok. Bakalım konferansta bir kupa alabilecek miyiz? Gençler Birliği Konferans Ligi'ni kazanmış. Yarı finallerde penaltıda Lille'i geçmiş. Çeyrek finalde geçmiş. Beşiktaş Inter'e yenilmiş burada. Şanssız bir kura olmuş. Ama finalde Inter'i de yenerek şampiyon olmuş Gençler Birliği. Başka müsabakamız kalmadı ama skorlara tabii ki bakacağız. Bir golcülere bakalım. Konyaspor'da Marmoush birinci ve Mbappe birinci yine aynı şekilde. Harry Kane, Gyökeres, Guirassy, Ödegaard, Haaland, Dani Olmo gayet iyi istatistikler. Asistlerde Omar Marmoush asist hem golü hem yani gollerde birinci hem asistlerde birinciliği kapmış. Ödegaard, Musiala buralarda var. Sarı kırmızı kart. Ortalama reytinge bakabiliriz. 33 maçta 7.77 reytingle Marmoush hak etmiş. Mbappe yine sırasını bozmamış. Hemen şeye geçelim. Türkiye Kupası'nın istatistiklerine. Burada Bellingham almış birinciliği. Mbappe'nin üstüne çıkmış. Asistlerde de Ödegaard var. Hemen diğer şeye geçelim. Süper Kupa'ya gerek yok. Şampiyonlar Ligi'nde gol kralından başlayalım. Galatasaray'da Mbappe 8 golle kendine yer bulmuş. Başka gol bildiğim Ödegaard ve Valverde yine girmiş. Asistlerde Kenan Yıldız var. Juventus'ta tebrik ederim onu da. Bakalım bakalım bakalım. Başka görmedim. Avrupa Ligi Herhangi bir çok fazla gol atan öne çıkan biri yok. Haaland burada asistlerde yine. Haaland golle değil de asistle giriyor listeye. Konferans Ligi'nde Alanyaspor'da Patrick Schick girmiş. Asistlerde herhangi şeye de bakmak istiyordum. Çok merak ettim bunu. Kadroların son haline bakmak istedim ama gerçekten sanırım onu görmemizin bir yolu yok. Burası da değil, burası da değil. Bizim kadroya bakalım. Olaitan yine aynı. Değişen bir şey yok. Kaleci değişmiş. Kaleciyi satmışlar. Evet, kaleciyi satmışlar. Ibanez yine duruyor burada. Ya keşke diyorum ya diğer kadroları görebilseydik buradan. Keşke başka takım seçebilseydik. Ama yapamıyoruz maalesef. Deneyeceğim canım. Arayacağım birazcık. Transfer merkezi, transfer geçmişi. Şunlara bir bakalım. Belki giden gidenik falan görürüz. Türk takımlarından. Bizim takımlardan. Göztepe'den Matias Lis almış. Yok, vermişiz. Ama şu an çok ilginç. Herhangi bir Türk takımı görmedim. Siz gördüyseniz yorumlara yazın. Transfer merkezinden de göremeyiz. Yetenek avcısı raporu. Aa. Bunlar zaten alakasız. Şuradan takıma tıklayabiliyor muyuz acaba? Ha. İstatistiklerini görebiliyoruz. Ha, buradan da görürüz o zaman. Beşiktaş'a bakalım bir. Toplama bakalım. Beşiktaş'ta en çok golü Harry Kane 23 gol dediğimiz gibi. Ernst Muçi oynamış. Cerny oynamış. Dybala. Oynanan maçlara bakalım aslında. Oynatmayılan topçular var mı? Ona bakalım. Böyle bizim nezdimizde çok yüksek olan ama oynamayan. Yok. Messi. Messi hiç oynamamış. Messi hiç oynamamış. İlginç. Diğerleri de yani bayağı bayağı oynamışlar. Fabinho'yu almışlar. Robertson, Harry Kane, Araujo yine koyduğumuz gibi hepsi. Dönelim Fenerbahçe'ye bakalım bir. Fenerbahçe'de oynanan maçlarda toplam sesi geliyor. Diego Carlos oynamamış. Mert Hakan yine oynamaya devam ediyor. Asensio hiç oynamamış. Depoyu almış Fenerbahçe, oynatmamış.
Archie Brown. Bunlar da az oynayanlar yine. Kevin De Bruyne az oynamış nispeten 9 maçla. Barella 20, Ruben Dias genel olarak oynamışlar. En çok golü kim atmış? 24 gol. Bir de Musiala var. Haaland'la birlikte. Galatasaray'a bakalım hemen şuradan. Bakıyoruz yani bizim şeyde oynuyor. Frankowski oynamamış. Zaniolo oynamamış. Vlahovic'i almışlar. Ama oynatmamışlar. 2 maç oynayabilmiş Vlahovic. Vinicius Junior 10 maç oynamış. Az. Yani sakatlanmadıysa çok az. De Jong 20, evet olması gereken sayılar bu 24, 25, 30, 35. Da şu 54 maç, 54 maça çıkmış Valverde ve Mbappe'de. Theo Hernandez 53'e çıkmış. Yani bayağı yüksek istatistikler. Mbappe yine alıp götürmüş. Ödegaard var. Barış Alper yine girmiş araya, <laughs> sıyrılmış bir şey yapmış. Son olarak bir Trabzon'a bakalım istiyorum. Trabzon'da oynamayan var mı bakalım. Bizim koyduğumuz isimlerden. Bunlar zaten bildiklerimiz. Rabiot 14 maç. Yani az sayılmaz ama yine az. Evet, Guimarães falan. Bundan sonra hep oynamış. Toplam istatistiğe bakarsak da gol krallığında Lautaro Martinez 19 ve Osimhen ardından 16. olarak geliyor. Yani keşke direkt kadronun saf halini görebilseydik. Şey yerine. Bunu çok isterdim. Buradan kadroları görüntüleyemiyoruz. Özelleştirde var mıdır acaba? Yok. O zaman şuraya gelelim. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz.